Sevgili dostlarım merhaba. Daha önceki videolarımda bahsettiğim dövizli askerlik kapsamından eski kanun döneminde çıkartılıp yeni kanun döneminde de bu yasakları devam eden, yani dövizli askerlikten faydalanamayan gurbetçilerimiz, yurt dışında yaşayan insanlarımız için on üç Temmuz iki bin yirmi iki tarihli Resmi Gazetede yedi bin dört yüz on beş sayılı kanunla değişiklik yapıldı ve bir geçici olarak bir af çıkarıldı. İşte bu videomuzda dövizli askerlik konusunda bu iki gruptaki insanımıza getirilen yenilikleri sizinle paylaşacağım. Konunun daha iyi anlaşılabilmesi için şöyle konuyu biraz geçmişe dönük biraz özetleyelim, çok ayrıntıya girmeden. yirmi altı Haziran iki bin on dokuzdaki asker alma kanunu, işte doksan iki yıllık bizim eski bin yüz on bir sayılı askerlik kanunu yürürlükten kaldırdı. İşte bu kanun döneminde, yani bin yüz on bir sayılı askerlik kanunu döneminde dövizli askerlik kapsamında başvuranlar ve ilk taksidini de peşin yatırıp işte Burdur'a gidip temel askerlik eğitimi alan vatandaşlarımız, bunlar otuz sekiz yaşını dolduracakları yılın sonuna kadar, yani otuz bir aralığına kadar bu üç taksidi daha ödeme imkanları vardı. otuz sekiz yaşını geçerse bu vatandaşlarımız, işte o dönemde diyelim ki otuz sekiz yaşına kadar on bin marktı. Daha sonra beş yüz on iki euro oldu bu euro dönemine girildiğinde. Veya bunlar otuz sekiz yaşını geçtiğinde taksit imkanı yoktu ama yine dövizli askerlikten yararlanabiliyorlardı bu insanlarımız. Ama bu sefer biraz fazla para ödüyorlardı. Ne kadar? on beş bin mark veya yedi bin altı yüz altmış sekiz euro olarak ödüyorlardı ama yine bu imkandan faydalanma hakları var idi. İşte bundan faydalanabilmek için de iki tane şart vardı. Birincisi otuz sekiz yaşına kadar bu ödemeleri tamamlamaları gerekiyordu. otuz sekiz yaşını doldurdukları yılın sonuna kadar. otuz sekizi geçmişlerse peşin olarak bu parayı ödemeleri gerekiyordu. İkincisi ise otuz sekiz yaşına kadar, yani bu dört taksidi ödeyecekleri sırada otuz sekiz yaşını doldurdukları yılın sonuna kadar da dövizli askerlik kapsamında şartları devam ettirmeleri gerektiğinden Türkiye'de yüz seksen dört gün veya daha fazla kalmamaları gerekiyordu. Yoksa kesin terhis belgesi alamıyordu bu insanlarımız. Ama dediğim gibi eski bin yüz on bir sayılı askerlik kanunun ek birinci maddesinin üçüncü fıkrasına göre her halükarda otuz sekizi de geçseler, bunlar dövizli askerlik kapsamından çıkartılsalar da bu imkandan faydalanabiliyorlardı. iki bin on altı yılına geldiğimizde Ocak ayında çıkarılan kanunla dövizle askerlik miktarı altı bin liradan hemen otomatik olarak bin liraya indirildi ama otuz sekiz yaş şartı getirildi. Bu üçüncü fıkrada kaldırıldı. Yani bu otuz sekizi geçenlerin imkandan faydalanmasıyla ilgili. Bırakın onu, otuz sekiz yaşını geçenler hiç faydalanamıyordu. Yani bin euroya düşürmüşlerdi. Biz o dönemde bu otuz sekiz yaş şartının haksız olduğunu, mutlaka bu gurbetçimize otuz sekiz yaş sınırının kaldırılması gerektiğini söylemiştik. Nihayetinde üç Ağustos iki bin on sekiz tarihindeki kanun değişikliğiyle uzaktan eğitim şartıyla birlikte bedel iki bin euroya çıkarıldı ve otuz sekiz yaş şartı kaldırıldı. Ama gerek otuz sekiz yaşın sonuna kadar ödemelerini tamamlamadığından veya tamamlayamadığından veya bu süre içerisinde ödemeleri devam ederken Türkiye'de yüz seksen dört gün veya daha fazla kalan ve dövizli askerlik kapsamından çıkarılan bu insanlarımız yine faydalanamıyordu. Bu haktan faydalanamıyorlardı ve hala da yararlanamıyorlar. Hatta ve hatta biliyorsunuz ki yirmi altı Haziran iki bin on dokuz tarihindeki yeni asker alma kanunu ile birlikte bedelli askerlik daimi hale getirildi. Ama bu insanlarımız bundan da faydalanamıyordu. Yani bedelli askerlikten de neden? Çünkü bedelli askerlikten faydalanmak için fiili askerlik başlamaması gerekiyor. Yani silah altına alınmaması gerekiyordu. Oysa ki bu insanlarımız o dönemde bir ay yirmi bir gün gibi Türkiye'ye gidip işte Burdur'da silah altına alındıkları için bedelli askerlikten de faydalanamıyorlardı. İşte bu vatandaşlarımız için daha önceden bu ödemelerini yapamadığından dövizli askerlik kapsamından çıkarılan insanlarımızı bunun anayasanın onuncu maddesindeki eşitlik ilkesiyle altmış ikinci maddesindeki yurt dışındaki Türk işçilere ilişkin olarak devlete verilen görev yükümlülüğünün ihlali sebebiyle bir video yapmıştım. Yazılar yazmıştık ve o videomuzda şunu söylemiştik. İsterseniz dava açın ama sesinizi duyurun. İşte Cumhurbaşkanlığına CİMER üzerinden başvurun. Milli Savunma Bakanlığı'na başvurun. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na veya Yurtdışı Türkler Alt Komisyonu'na başvurularda yazılı mail veya faksla başvurun. Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı'na bunu duyurun. Yani bu mağduriyeti duyurun. Bu insanlarımız çünkü faydalanamıyor. Bunların tek yolu Türkiye'ye gidip fiili askerlik yapmak. Böyle bir durumda da bu vatandaşlarımız yurt dışındaki elde ettikleri oturum hakları gibi bazı hakları kaybetme durumuyla karşı karşıya kalıyorlardı. İşte sosyal, ekonomik veya ailevi problemler yaşıyorlar ve iş hayatları da darmadağın oluyordu. İşte bunlar için mutlaka bir düzenleme yapılması gerektiğini, bunun için sesimizin duyurulması gerektiğini söylemiştim. Bu videonun altında linkini vereceğim. Tekrar dinleyebilirsiniz daha ayrıntılı bir şekilde. Nihayetinde devletimiz, yetkililer bu sesi duydu ve bir kanuni düzenleme yaptılar. Ne zaman? Videonun da başında söylediğim gibi on üç Temmuz iki bin yirmi iki tarihinden itibaren yürürlüğe girmek üzere yedi bin dört yüz on beş sayılı kanunla asker alma kanununa geçici bir madde eklendi. Bu maddeye göre işte bin yüz on bir sayılı Mülga Asker Alma Kanunu döneminde ödemelerini yapmadığından veya dövizli askerlik kapsamından çıkartılan bu iki grup için yeni bir imkan getirildi. Ancak burada şu konuyu iyi anlamamız gerek. Bu daimi bir düzenleme değil, sadece geçici bir düzenleme. Onun için de geçici ikinci madde olarak eklendi kanuna. Dolayısıyla geçici olduğunu unutmayalım. Bu haktan mutlaka faydalanın derim. Peki detaylarına girersek hangi yenilikler getirildi veya af getirildi bu insanlarımız için? Hemen söyleyeyim. Bu insanlarımız otuz bir Aralık iki bin yirmi beş tarihine kadar başvurmaları gerekiyor. Bu bir. Nereye başvuracaklar? Eğer yurt dışındalarsa bağlı oldukları konsolosluk, büyükelçiliklerimize, Türkiye'de ise askerlik şubelerine başvurabilirler. Normalde dövizli askerlik sadece yurt dışında konsolosluklara başvurulabiliyor. Ama bu düzenlemede Türkiye'deki askerlik şubelerine ya kendileri, ya vekilleri, ya vasileri başvurabiliyor. Gerekli belgeleri vererek. Peki başvuruyu yaptığında bu insanlarımız neyle karşılaşacak? Bu insanlarımız başvuruyu yaptıklarında iki ödeme yapmaları gerekiyor. Birincisi otuz dokuzuncu maddeye göre, yani daha önceden bedelli askerlik miktarının ödeme günündeki Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın belirlemiş olduğu euro döviz alış kuruna bölünmesiyle bulunan rakamı ödenmesi gerekiyor. Bu vatandaşlarımız öncelikle bunu ödeyecekler. Artı buna ek olarak da bir kereye mahsus olarak kırk bin göstergenin memur aylık katsayısıyla, yani müracaat tarihi, bu sefer ödeme demiyor, müracaat tarihindeki memur aylık katsayısıyla çarpımı sonucunda bulunan o bedelli askerlik rakamı gibi bunun yine Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın müracaat tarihindeki euro döviz alış kuruna bölünmesiyle bulunacak rakamı ek olarak ödeyecekler. Ama burada bir düzenleme daha var. Eğer bunlar daha önceden bir ödeme yapmışlarsa, ki ödeme yapmışlardır, ilk taksidi ödemişlerdir, ikinci, üçüncü taksitleri ödemiş olabilirler. Ama diğerlerini ödemediklerinden kapsamdan çıkarılmışlardır. İşte bu rakamlarda düşülecek. Eğer geriye kalan ödenmesi gereken bir miktar bakiye kalıyorsa, eksik kalan kısım varsa bunu on iş günü içerisinde Türkiye'de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası hesabına, yurt dışında ise konsolosluk ve büyükelçiliklerimize ödemeleri gerekiyor on iş günü içerisinde.
Eğer ödemeleri, daha önceki ödemeleri daha fazlaysa bu rakamdan, o zaman hiçbir şey yapmalarına gerekmiyor. Bunlar askerliğini yapmış sayılıyor ama müracaat etmeleri gerek. Bakın onu belirteyim. Böyle otomatik olmuyor. Müracaat edecekler. Durumlarını tespit ettirip askerliklerini yapmış sayılacaklar. Ama burada da bir özellik var. Eğer fazla ödenen kısım daha fazlaysa belirlenecek rakamdan, o rakamı geri iade etmiyorlar. Kanun böyle diyor. Geri ödeme yapılmaz diyor. Bunu da bilelim. Peki bütün bu anlattıklarımızı bir örnekle daha anlaşılır hale getirmeye çalışayım. Ahmet kardeşimiz diyelim ki bin dokuz yüz yetmiş altı doğumlu, doksan altıda yirmi yaşına girdiğinde gidiyor, dürüstçe başvuruyor konsolosluğa. Münihli kendisi, Münih Başkonsolosluğuna başvuruyor ve dövizli askerlikten o zaman için on bin marktır. Bunun için başvuruyor ve dövizli askerliği kabul ediliyor. Kendisi de iki bin beş yüz markı peşin olarak, çünkü başvuruyla birlikte yatırması gerek, yatırıyor. Daha sonradan bin dokuz yüz doksan sekiz yılında da Burdur'a gidip bir ay temel askerlik görevini yapıyor. iki bin yılında da bir iki bin beş yüz mark daha ödüyor. Fakat ondan sonra ödemiyor. İşte sosyal, ekonomik veya ailevi sebeplerden dolayı ödeyemiyor. Dolayısıyla iki bin on dörtte otuz sekiz yaşını dolduruyor. Bu yılın sonuna kadar, yani otuz bir aralığına kadar da bu ödemeyi tamamlamadığı için dövizli askerlik kapsamından bu eski kanun bin yüz on bir sayılı asker alma kanunu döneminde çıkartılıyor. Veya şöyle bir örnek verelim ikinci grup için. Diyelim ki Ahmet kardeşimiz bunları ödemeye devam ediyor. Fakat iki bin yedi yılında ikinci taksidi ödedikten sonra iki bin yedi yılında Türkiye'de sekiz ay iki yüz kırk gün kalıyor. Yani yüz seksen dört günden fazla kaldığı tespit edildiği için dövizli askerlik kapsamından çıkartılıyor ve bir daha da demin anlattığım gibi yararlanamıyor. İşte bu düzenlemeyle bu kişiler, bu Ahmet Bey kardeşimiz, bu hangisi olursa olsun, ister ödemelerini yapmadığından kapsamdan çıkarılsın veya Türkiye'de yüz seksen dört günden fazla kaldığı için çıkarılsın, buna faydalanabiliyor. Bu iki grupta bulunan vatandaşlarımızın bir an önce zaman kaybetmeden başvurularını yapmalarını öneririm. Unutmayın, son başvuru tarihi herhangi bir kanuni düzenleme, yeni bir şey olmaz ise otuz bir Aralık iki bin yirmi beş tarihidir. Çünkü yeniden böyle bir düzenleme yapılmayabilir. Onun için bu fırsattan yararlanmanızı tavsiye ederim. Bizi takip etmeye devam edin. İnşallah videomuz faydalı olmuştur. Faydalı buluyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini de açıp daha çok içeriğe ulaşıp yeni videolarımızdan haberdar olmanızı tavsiye ederim. Başka bir konuda, başka bir videoda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.
Hak sahipliğiyle ilgili velayet kararını kabul et. Önceki uygulamaya göre yapıp yapmadığına göre örnek vermiştik demin. Sayın takipçilerimiz merhaba, bir ve bir vakıf yaşanmış iki bin sekizden sonradır. Eğer eş sevgili dostlarım kürsü yine de eğer altmış beş sevgili dostlarım bu geçerlidir. Fakat
Hakkı.
sevgili dostlarım merhaba, başka bir konuda başka bir videomuzda buluşuruz. Sevgili dostlarım merhaba. Bugünkü